Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender oyuncularının burçlarını söyleyeceğim. Siz de bu sayede burçlarına göre hangi Tozkoparan İskender oyuncusu olduğunuzu bulabilirsiniz. Yorumlara hangi oyuncu olduğunuzu yazmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içerik için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Dizide Duygu karakterini canlandıran Ülkü Hilal Çiftçi Oğlak Burcu'dur. Dizide Ece karakterini canlandıran Defne Erşen Aslan Burcu'dur. Dizide Tayfun karakterini canlandıran Esat Polat Güler Terazi Burcu'dur. Dizide Ayberk karakterini canlandıran Mert Erdoğdu Oğlak Burcu'dur. Dizide Elif karakterini canlandıran Leya Kırşan İkizler Burcu'dur. Dizide Asya karakterini canlandıran Tuana Naz Tiryaki Terazi Burcu'dur. Dizide Arda karakterini canlandıran Deniz Erayvaz Balık Burcu'dur. Dizide Sinan karakterini canlandıran Yağız Kılınç Yengeç Burcu'dur. Dizinin ana karakteri İskender'i canlandıran Çağan Efe Ak İkizler Burcu'dur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.